Zeri mi? Twitch'e karşı Zeri iyi midir ki ya? İyidir değil mi? Sen Legom hakkında konuştuk mu sen de ya? Lamborghini'mi gördün mü sen?
Ha, Lego. Onu storylerine zaten sağ olsun Serin Farfetch herkesten <laughs> gördüm.
He.
Onun daha büyüğü var Lego'yla.
Evet, Akasya'da var işte oğlum.
Gerçek araba boyutunda. Ha, o oradan mı?
E, he, o bence görmüşsündür gözünde belki.
Ben bir yerden izledim onu. Biri galiba başka, yok, gerçek hayatta görmedim. Bir tane video izledim ya da bir yayıncı izledim.
He.
Herhalde o yayıncı da onu izliyordu. O yüzden hatırlıyorum yeşil arabayı ama videoyu izlediğimi hatırlamıyorum mesela nedense.
Yes sir, let's fucking get it arkadaşlar.
Aynen öyle.
Brrr, bakalım Zeri buff'ı nerf'ü nasıl olmuş? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Except for my aunt.
Ne oluyor lan?
Man,
Selamünaleyküm.
Aaaa!
Vay vay vay.
Aha, Algos.
Hoş geldin. Bakalım buff'lı Zeri oynuyorum ben de. Acaba Zeri Ultimate Hunter girmek mantıklı mı? Çünkü ultisiz karakter çok işlevsel bir şampiyon değil. Mesela Twitch'e de giriliyor. Herkes girmiyor ama giren var yani en azından. Şöyle bakabiliriz galiba ya. Buna değil ama ya.
Yok, Zeri'yle ilgili düşüncelerim yok arkadaşlar.
giving up's too easy.
Allah ustam ne yaptın?
In a hurry. Fight's getting messy. At least I'm consistent.
Birisi mi geliyor? Galiba birisi geliyor. Ping atıyorlar çünkü. Bundan canımızı alalım. Girmek istiyorum ama Elise'i görmüyoruz bir taraftan. Kötü bir durum. Okey.
What?
Muhtemelen Elise burada yani. Böyle oynayamaz çünkü.
Be perfect. Life never is.
Çok mantıksız.
That's my cue.
Bu ne? What the fuck was that? Base atabiliriz.
Something.
Fanteziye gerek yok. İyi durumdayız baya. Aha. Yoksa ben buna girerim.
Sparks ready.
Ya da girmeyelim ya. Tamam girmeyelim. Ay Elise'ine senin. Lee Sin bota gel o zaman ya. Yani bu adam trollüyor.
Gun's not broken yet. Better keep it that way.
Ama Elise gelecek, öleceğiz yani. Çünkü ah. Blokla şunu. Gel. Ölürsem kafana tüküreyim ama. O da ölsün. Ama niye bloklamadı? Niye son anda önümden çekildi? Hiç gerek var mıydı? Buraya dive atın. Gelin şuraya. La blue ne? Blue ne? Ay blue'unuza sizin ya.
Evet, Bit Blue aldıysın. Evet, buyur.
Gotta hurry. People need my spark. Spark's ready. I'm not messing around.
Bunlara bir şeyler yapabilir miyiz? Yok. Base atalım. Kraken mi alalım peki Kel?
Hiç bilmiyorum ya.
O zaman bir attack speed bot alalım. Yolumuza bakalım. Muhtemelen Kraken alacağız ya arkadaşlar. Shield Bow'un iyi değil galiba. Kraken nerf yedi ama level 6 oldu. Ulti açarsa duvardan muvardan uçacağım, zıplayacağım ben. O yüzden Zeri hani Twitch'e karşı iyi bir pick olabilir.
Tana. Ya.
Okey. O da ulti attı. Ben de ulti attım.
I stood up for my community. I can stand up for
Çalabilseydik süper olurdu ama. Base atmak istemiyorum ya. 200 gold lazım. Bunu solo alabilirsem. Aha. Çık çık.
In a hurry. This won't be perfect, but life never is.
Okey. Lee Sin kessin ya. Asist almasak da olur. Ama alırsak daha güzel olur sanki. Bunu da keselim. Oy, bonus geldi bak. Bonus geldi. Nice. Ne yapıyor lan bu? Lan ne yapıyor bunlar? Aha. O crit attı lan şey. W crit attı ha. What the fuck?
Sina'ya yine neler yazıyorsun ya.
Ne demiş?
Sürekli yanlış karar veren iş adamı kimdir?
Kim?
Kadir Has nokta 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 demiş.
İyi demiş. Hı hı. Geliyorum. Okey. Base atalım. Şımarmanın hiç gereği yok bence. Gerek yok. Hı.
Evet Rakan'cım. Gerek var mıydı ya öyle girmene? W duvardan atarsan %100 crit atıyor. What? Oo. Crit'in olmasa bile mi? Olaya bak. La oğlum asist versene işte ya. Onu orada öldürmesi çok aslında troll bir durum yani mesela. Bu arada Zeri cidden vuruyor galiba artık ya. Baksana. Biraz fazla gaza geldik ama olsun. Yani Char bence iyi arkadaşlar. Şimdi Infinity bitince... Lan siz niye ölüyorsunuz bari? Ben... Tamam. Sen de mi öleceksin? Neyse herkes ölmeyi tercih etti. Tek ben değilmişim. Vuruyor gibi arkadaşlar. Infinity bitirince bir de tam olacak. Bence Infinity aldıktan sonra çok fazla hasar vurmaya başlayacağız. Şu anda okey. Hani çok olmasa da normal vuruyoruz bence. Ne yapıyor bu adam? What the fuck? Tamam alıp çıkalım. Al çık, al çık, al çık. Helal lan değilsin. Eline sağlık. Öl, tamam ölen ölsün. Çık. Ben kaçar. Şimdi BT'ye gidiyoruz arkadaşlar. Chicken. Kentucky Chicken Fries. Birden oynadık. Helal. Oradan cidden bana...
Zeri olmuş bu arada ya galiba cidden. Vurduğunu hissediyorum yani. Şimdi böyle atınca crit mi vuruyor? Yo, hani duvardan atınca crit vuruyordu? Ha, crit, ha. Champions ve minyonlara değil, tamam. Minyonlara değil. Şampiyonlara ve canavarlara bir de.
<clears throat> Sadece şampiyonlara mı vuruyor?
Bakalım. Ha. Oha, 800 vurdu neredeyse. Ve double, oha oğlum çok vuruyor lan. Böyle pok. Bakalım. Oha, o ne? Plan basacağım ya. Allah. Evet. Şöyle bir kill mil alsak aslında güzel olur ya. Şöyle şuraya girsek. Şuraya girsek. Giriyorum ben. Oy oğlum. Juicy. Öldük ama. Neyse. Oğlum W çok fazla vuruyor. Bu bence geri nerflenecek.
Çok mu buff 2 W'su? Niye böyle bir anda oldu peki?
Ya crit vuruyor W'su. İki katına vuruyor. Öyle düşün yani. Direkt normal bir skill'in iki katı vurduğunu düşün.
Hmm.
Tana.
Ne yapıyor Tana?
Tana fena değil gibi ya. Normal. Normal Korelilerden böyle şey olur ya. Normal Koreli. Neyse, BT de bitti. Ölmemiz biraz daha zor. Overheal da var çünkü. Kalkana bak. QSS de geldi. Ölmemiz kolay değil. Shield'a bak şimdi. Oo. Canımızın yarısı shield. Aha. Cleanse'i basmak istemedim ama bastık ya. Baron var çünkü. Word bence. Baba W damage'ına bak şimdi. Şu Nash'i bitir ama. E bu ne? Çok. Ha. Öldük mü?
Fuck! QSS mi alalım ya? Bu eş sürekli ulti atıyor arkadaşlar. QSS alsak nasıl olur? Bence okey mi? Ya da Domingo mu? QSS mi? Bence QSS ya chat. Çok çok şey yap. Yani zaten ölmezsek öldürüyoruz modundayız. Okey, problem yok bence. Red alalım. QSS iyi olacağına inanıyorum. Bak olmazsa satarız en kötü yani. Bir deneyelim, bir görelim. Oh, 799. Oo. Ha? İyi bura. Ama sonradan trollendi burası ya.
Lig cumartesi başlıyor.
Ben neyim ama ya? Twitch geliyor, Twitch geliyor, Twitch geliyor. What am I? Char vurduruyor. Ben de vuruyorum. Oğlum 51K demiş ne ya? Bence bu karakter OP olmuş Algos.
Vallahi doğrudur.
Yani bu bence normal değil ya.
Vuruyor, iş yapıyor mu?
Şöyle bir patch notlarını da gözden geçireyim. Ne olmuş? Bir şeyler olmuş. Bu char çok OP olmuş Algos. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu char bence OP olmuş. Yani buradan Zeri 1 vuruyor diyenlere buyurun arkadaşlar. Yani Bay Z bana eskiden boş yere Bay Zerinul demiyorlardı yani.